Derslerime çalışıyorum ama ne kadar mola vereceğim, hangi teknikle çalışmalıyım? Hocam internette bir sürü tekniklerden bahsediyorlar. Şu teknik, bu teknik, tek tek isimlerini saymayacağım şimdi sizlere. Ama internete girdiğiniz zaman böyle ilginç ilginç isimler koyarak bir sürü size ders çalışma ve mola tekniğiyle ilgili bir sürü teknikler söylüyorlar. Bunların bir kısmı gerçekten işe yarıyor olabilir, bir kısmı da belki yok bana asla uymadı da diyor olabilirsiniz. Bunun sebebini söyleyeyim sizlere ve gerçekten ne yapmanız gerektiğini çerçevesini çizelim, tam olarak bilin ne yapmanız gerektiğini ve bu şekilde en verimli şekilde çalışmış olun değerli arkadaşlar. Öncelikle her sistem kişiye özel olmak zorundadır. Yani size internete girersiniz, der ki bilmem X tekniği derler size ve derler ki kırk beş dakika çalış, on dakika mola ver, kırk beş dakika çalış, on dakika mola ver, sonra kırk beş dakika çalış, otuz dakika mola ver. Bunu sistemi uygularsan mükemmel şekilde başarılı olursun diyebilirler. Bu arkadaşlarınızın bazılarına da uyuyor da olabilir. Yani arkadaşlarınızdan bir kısmı bunu uygulamış ve başarılı da olmuş da olabilir. Ama bu şu anlama gelmiyor. Bunu siz uygulayacaksınız ve siz de başarılı olacaksınız anlamına gelmez. Aslında bir sistemin başarısı neye bağlı biliyor musunuz? İki tane temel şeye bağlı. Birincisi size uyup uymamasına bağlı, ikincisi de sizin inancınıza bağlı aslında, o sisteme inanmanıza. Yani internette birisi size şu sistemi uygula, şu tekniği uygula bak başarılı olacaksın dediği anda siz evet ya arkadaşım da başarılı olmuş bu sistemle, ben de bunu uygularsam ben de başarılı olurum diyorsanız ve buna zihnen inandıysanız plasebo etkisi devreye girdi demektir. Ve siz artık ona inandığınız için o sistem işe yarar. Yani aslında bunu harekete de geçirebilirsiniz. Diyebilirsiniz ki ben kendimi denedim, şu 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 şekilde uyguladığımda başarılı olduğumu gördüm diyebilirsiniz. Yani aslında size söylenen internetteki o teknikler herkese tam uygun olmayabilir. Siz kendinize uygun bir model seçmeniz lazım. Yani aslında evet bir teknik seçmeniz gerekiyor. Yani tamamen boş kalıp hocam ben kafama göre takılıyorum. İşte bazen üç saat oturuyorum, bazen yarım saat oturuyorum, yirmi dakika mola veriyorum, bazen on dakika, böyle dağınıklık yerine kendinize mutlaka bir sistem belirleyin. Bu internette önerilen sistemlerden biri sana, size uyuyorsa onu da uygulayabilirsiniz. O da sorun değil. Ama en doğrusu kendinizi keşfedin. Daha sınava hazırlanmaya başladığınız şu dönemlerde kendinizi keşif dönemi olarak değerlendirin. Deneyin. Bir sistem dedi ki size kırk beş dakika çalış, on dakika mola, kırk beş dakika çalış, on dakika mola, nasıl olduğuna bakın, size nasıl geldiğine bakın. Sonra bir de şunu deneyin. Bir buçuk saat çalış, yirmi dakika mola ver. Bakalım nasıl geldi sana. Evet ya, bazıları diyor ki hocam ben kırk beş dakikada bir mola verince dağılıyorum. Aslında oturdum mu ben böyle iki saat hiç kalkmadan oturdum mu bana daha iyi geliyor diye olabilir bazı kişiler.
Kişiden kişiye fark ettiğini sakın unutmayın. Size verilen o internetteki öneriler sadece belli bir sistematik olduğunu, belli bir sistematikte çalıştığınızda başarılı olmayı anlattığını sakın unutmayın. Yani aslında işin özü şu, bir sistematik dahilinde çalışmanız gerekiyor. Kabaca bir sistematik, mutlak değil bunlar. elli dakika mutlak değil, bir buçuk saat mutlak değil. Ama kabaca kafanızda, ha ben matematik çalışırken aşağı yukarı şöyle çalışıyorum. Ben Türkçe çalışırken aşağı yukarı şöyle çalışıyorum. Ben fizik çalışırken aşağı yukarı şöyle çalışıyorum gibi belli sistematikleriniz olsun kafanızda. Yani ben matematik çalıştım mı bir başladım bir buçuk saat gidiyor, çok iyi gidiyor diyorsanız lütfen bir buçuk saat gitsin. Sonra molayı ne kadar vereceğim peki hocam? Molayı tamamen yine size bağlı. on dakika verip başladığınızda iyi gelip gelmediğine bakın. Ya da yarım saat mola verip başladığınızda iyi gelip gelmediğine bakın. Bu kişiden kişiye değişir. Kimisi on dakika ara verip devam ettiğinde daha iyi gelir. Kimisi yarım saat ara verdiğinde iyi gelir. Kimisi yarım saat ara verdi mi bir daha kendini konsantre edemez. Bu tamamen kişiye özeldir. Yani ders çalışmaya yoğun bir şekilde başladığınız şu dönemde lütfen önce kendinizi keşfedin. Hangi derse nasıl çalıştığımda daha iyi geliyor bana, bunları keşfederseniz değerli arkadaşlar, bu keşiften sonra da yavaş yavaş derslerinizi buna göre oturtturursanız, ki derse göre değişebilir dediğim gibi bunlar, o andaki yoğunluğunuza, derse göre, o günkü başka şeylere, hangi saat diliminde çalıştığınıza göre de değişebilir. Buna göre kabaca böyle sistemlerinizi oluşturun. Tamamen sistemsiz gitmeyin. Kendinize göre belli sistemler oturtturun ve kendinize uyan sistemi bulduktan sonra o sistemi devam ettirin. Arada bir küçük revizyonlar yapabilirsiniz sistem üzerinde ama bunun üzerinden devam ederseniz tabii ki başarı bununla beraber gelecektir.